Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli Müslümanlar, Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Şu kıymetli ve güzel geceleri iyi değerlendirmeyi Rabbim bizleri muvaffak eylesin inşallah. Bugünkü konumuz tatlı söz, güzel söz, hoş söz. İnşallah bunları değerlendirmeye çalışacağız. Kıymetli Müslümanlar, güzel sözlerin cimrisi olmayalım. Güzel söz, tatlı söz, Efendimizin buyurduğu üzere sadakadır. Bir insan ama evladına olsun, ama ailesine olsun, ama etrafındakileri olsun, kim olursa olsun ne yapmalı? Her şeyin en tatlısını söylemeli, en güzelini söylemeli. Bu hususta Yüce Rabbimiz ne buyuruyor? Bakara suresinde buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Kavlun ma'rufun ve mağfiretun hayrun min sadakatin yetbe'uha ezâ vallahu ganiyyun halim. Bunu Yüce Rabbimiz buyuruyor. Celle Celaluhu. Kavlun ma'rufun ve mağfiretun. Evet. İyi bir söz. Bakın Mevlamız buyuruyor bunu. İyi bir söz ve bir kusur bağışlamak başa kakılmış sadakadan daha da hayırlıdır. İyi bir söz kıymetli Müslümanlar. Bir de bağışlamak. Bunlar dinimizin özüdür ya, ta kendisidir. Dinimiz deyince aklımıza ne geliyor bizim acaba? Bir düşünmek lazım. Sadece namaz, oruç, hac, zekat vesaire ibadet. Bunlar zaten temel. Bunlar zaten sen söyle ismini. Bunlar zaten olmazsa olmaz. Ama güzel söz de dinimizin bir gereğidir. Bağışlamak da dinimizin bir gereğidir. O yüzden kıymetli Müslümanlar, etrafımızda kim olursa olsun onlara ne yapmak lazım? Tatlı söz söylemek lazım. Güzel söz söylemek lazım. Ondan sonra hem Mevlamız bu hususta memnun olur, hem de karşımızdaki insanın gönlünü almış oluruz. Çünkü Cenab-ı Rabbül Alemin yeryüzüne, gökyüzüne sığmaz. Ancak ve ancak mümin kulun kalbine sığar.
Kalbül müminu hazainullah buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Müminin kalbi Allah'ın hazinesidir. Kalbül müminu beytullah. Müminin kalbi Beytullah'tır. Kalbül müminu arşur rahman. Müminin kalbi arşur rahmandır. Eğer biz bir güzel bir insanı, karşımızdaki insanı güzel sözlerle onun gönlünü almış olursak Rabbimizin de rızasını almış oluruz. İnşallah kıymetli Müslümanlar, güzel sözlerin neyi olmayalım? Cimrisi olmayalım. Bu hususta sözlerimize, ahitlerimize dikkat etmeye çalışalım. Rabbim hepimize tatlı söz söyleyenlerden olmayı bizlere nasip eylesin. Güzel söz söylemeyi bizlere nasip eylesin. İnce sözler söylemeyi bizlere nasip eylesin. Demeyelim ki ya o anlar mı? Ne demek anlar mı? O kalp taşımıyor mu? O insan değil mi? Hele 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 insan ailesine karşı, çoluğuna çocuğuna karşı, anasına babasına karşı hepten çok dikkat edecek. Hepten çok dikkat edecek. En güzel sözleri söyleyeceğiz. En tatlı sözleri söyleyeceğiz ki ne yapalım? Rabbimizin de rızasına bu hususa kavuşmuş olalım inşallah. Çünkü Mevlamız buyuruyor bu hususa. Vallahu ganiyyun halim diyor bak Mevla Teala. Allah ganidir. Allah Teala zengindir. Siz ne yapmayın? Güzel sözden vazgeçmeyin. Bağışlamaktan vazgeçmeyin. Allah Teala Hazretleri hepinizden, hepimizden razı olsun. O güzel sözleri Rabbim bizlere söylemeyi bize düstur edinsin inşallah. Allah'a emanet olun diyorum. Esselamu Aleyküm.